Bu videomuzda dün yaptığım gibi farklı bir giriş yapmayacağım dostlar. Klasik olarak başlayalım. Bu videoda biliyorsunuz piyasayı ve Bitcoin'i değerlendirmiş olacağız. Bakalım önümüzdeki süreçte kısa ve uzun vadede bizi ne gibi hareketler karşılıyor olacaktır? Altcoin'lerde rally ne zaman? Bunları sizlere anlatıyor olacağım. En başından beğenirseniz bir tane beğeninizi de alırım. Şimdi de fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin. Başlayalım. Öncelikle altcoin'lerin bugün bazı durumuna bakacak olursak arkadaşlar yine kırmızılar havada uçuşuyor değil mi? Altcoin'ler bazında gerçek anlamda düşüşler ne yazık ki peşimizi bırakmadı. Şimdi bu düşüşler nerede bitecek değil mi? Altcoin'lerin birçoğu dibinin dibini yapmış durumda. Bunlar ne zaman bitecek? Devasa bir rally beklentim var. Bu rally beklentim ne zaman? Boğa bitti mi? Hala boğada mıyız? Boğa ve rally nedir? Bu gibi soruların cevaplarını video içerisinde bulabileceksiniz. Bu nedenle atlatmadan izlemeniz sizin faydanıza olacaktır diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman dostlar buradan hemen hızlı bir şekilde öncelikle Bitcoin'in anlık olarak fiyatı 79.500 dolar değil mi? Bunun yanı sıra dostlar zaten burada bir direncimiz vardı. Oradan red yedik. Şimdi onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Buradan hemen gelelim. Bitcoin'in 4 saatlik grafiğinden başlayalım değil mi? Mikrodan makroya doğru ilerleyeceğiz her zaman yaptığımız gibi. Yakın ölçekten baktığımız zaman teknik bize ne söylüyor arkadaşlar? Şimdi 4 saatlik grafikten hatırlıyorsunuz. Dün zaten Telegram'da, daha doğrusu hem Telegram hem bu kanalın YouTube kanalımızın topluluk kısmından tam fiyat buralardayken, yani şu iğne bazlı fiyatlar gerçekleşirken şunu yazdım. Şu an gerçekleşen hareketler fake'tir arkadaşlar. Bir tuzaktır. Hatta bulabilirsem. Ha evet, şurada da paylaşmışız bakın. Bitcoin 83K üzerine attı fakat son videoda anlattığımı unutmayın. İçeri alıp çakacaklar aşağı. Bu bir tuzak. Bunu arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kanalın, YouTube kanalımızın gönderiler kısmından yayınladım. Ve bunun yanı sıra dün yaptığımız videoda da zaten buralara kadar fiyatın geleceğini, ancak burada her ne kadar yükselmiş olsak bile bunun bir tuzak olma, yani içeriye almak için bir yükseliş olabilme ihtimalini anlattık değil mi? Şimdi baktığımız zaman da aynısını şu anda yaşıyoruz. Baktığımız zaman şöyle bir dünkü videoya nasıl başlamıştık arkadaşlar? Fiyat 78.000 dolar bandındayken başlamıştık. İkili dip yapısını anlatmıştık ve burada öncelikle mavi hat, arkasından 81.650 dolar direncimize kadar fiyatın gelmesinin normal olduğunu, eğer ki burası kırılırsa 83.600 dolar bandına kadar iğne atılabilir ancak burada kalıcı olamaz, buradan tekrardan çakılır diye bunları anlatmıştık video içerisinde. Ve aynı zamanda buradan da yine bunları yazmıştık arkadaşlar. Bakın hatta buradan yaptığımız paylaşımları görebilirsiniz. Bugün bazı baktığımız zaman 16.15'te 83.650 81.650 arasında sıkıştı. Hangi yöne kıracak bakalım. Ben aşağı diyorum diye burada arkadaşlar 81.600 dolardayken fiyat, ben bu bilgiyi, bu analizi sizlerle paylaştım değil mi? Bunun yanı sıra bugün zaten uyandığımız zaman trade grubumuzda, yani şu grupta da baktığımız zaman 2 adet TP ile uyandık. 62 %50. Güzel gitti. Hatta 4 işlem verdik bunların dışında. Ve görmüş olduğunuz üzere dostlar 4'ü de, hatta burada da bakın yazdım, birisi devam ediyor. 3'ü TP oldu arkadaşlar, bunu belirtmiş olayım. Yani bugün bazı stopumuz yok. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman dostlar burada şöyle biraz daha kaydırdığımız zaman 80.000 dolar geldi diye paylaşım yapmışız değil mi? Burada bakın hatta yazmışım 80K desteğini gelsin devamını konuşuruz diye. Arkasından yarım saat sonrasında 80K'ya kadar fiyat zaten gelmiş durumda. Arkasından ne konuştuk? Burada arkadaşlar yapılmış olan hareketlerin işte iğne bazlı kalabilme ihtimali olur. Altında kapanışlar yapılırsa tekrardan konuşacağız vesaire. Bunların hepsini adım adım fiyat nereye doğru ilerleyecek burada adım adım yarım saat öncesinden bilgilerini paylaştım. Bunu zaten çok yaptık. Daha önce de çokça defa bunları yaşadık. Öncesinden elimden geldiğince tekniğin bana söylediği bilgileri sizlere aktarıyorum. 7 senelik tecrübelerimden faydalanmak isterseniz sizler de bu kanala katılın. Tamamen ücretsizdir. Diğer fake kanallara katılmanızı istemem. 1400 abonemiz var. Benim vermediğim bağlantılara tıklamayın. Şimdi dostlar geldiğimiz zaman bunun yanı sıra şöyle biraz daha bakalım. Bu arada katıl üyelerimize özel işlemlere de başlayacağız. Bunun da bilgisini vereyim. İsterseniz katılabilirsiniz diyelim. Bunlar da bizim işlemlerimizdi. Bugün zaten hiçbir stopumuz yok. Hatta dün de yoktu. Ondan önce de yoktu. Mükemmel devam ediyoruz ve bunları kanıtlı bir şekilde yapmak beni gerçekten gururlandırıyor diyebilirim. Şimdi baktığımız zaman burada dostlar ne demişiz? Bakın 4 saatlik destek altı kapandı. Bakın destek altında kapandı. 78.757 bandında. Burada arkasından bakın bir zıplama hareketi gelebilir. Fakat zayıf kalacak. Tekrardan düşüş devam edecektir diye buraya yazdık. Arkasından şöyle bir bakalım. 71.000 seviyeleri gelecektir. Ancak oradan 132'ye doğru gideceğiz. Bunu zaten biliyorsunuz, benim genel analizim budur. Kısa vade değil, genel olarak analizim buydu. En başından beri. Bunun yanı sıra dostlar şöyle baktığımız zaman evet buralara baktık, okuyabilirsiniz. Teknik analizi öğrenin, kendinizi geliştirin, para kaybetmekten sıkılın artık diye burada uyarılar yapıyorum arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Tekniğin dışına çıkanlar her zaman kaybediyorlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi bunun yanı sıra arkasından zaten 79.600'e kadar bir zıplama geldi. Fiyat 78.000 civarındayken bunu zaten yazmıştık. 78.700'deyken zıplama olabileceğini yazmıştık. Aynı zıplama geldi ve burada da fiyatın şu anda hareketini tamamladığını ve şimdi düşüş başlayabileceğini burada zaten anlattım.
Şimdi baktığımız zaman 79.700'deyiz ve buradan arkadaşlar yine söyleyeyim, önemli bir direnç alanında olduğumuzu belirtebilirim.
Bizimle beraber BingX kullan. Neden mi? Birincisi, burada sadece kripto değil, altın, hisse senetleri, petrol, forex gibi birçok piyasada işlem yapabiliyorsunuz. Yani tek bir borsada her şeyi hallediyorsunuz. İkincisi, kopya ticareti var. Diyelim ki trade yapmayı bilmiyorsun ya da vakit ayıramıyorsun. BingX'te profesyonel traderları tek tıkla kopyalayarak onların işlemlerine dahil olabiliyorsun. Efsane değil mi? Üçüncüsü, düşük komisyon ve hızlı işlemler sayesinde avantajlı ticaret yapabiliyorsun. Kaldıraçlı işlemler de var. Yani fırsatları kaçırmadan değerlendirebilirsin. Özetle BingX hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için mükemmel bir borsa. Eğer sen de bu avantajları kaçırmak istemiyorsan açıklamadaki linkten hemen üye ol ve işlem yapmaya başla.
Bu bir retest hareketidir. Üzerinde hacimli kapanış olmadığı sürece buradan çakılacaktır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İlk etapta ne olacak? 77.700'ler, arkasından şu maviyi de kırıp, yani daha doğrusu şu maviye kadar zaten gelirse ben buradan tekrar döneceğini zannetmiyorum. Bunu da kaybedip 71.000 dolar seviyelerine kadar fiyatın geri çekileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim analizim tamamen şu an bana bunu söylüyor. Ben de bunu sizlere aktarıyorum. Yani şu anda kısa vadeden 4 saatlikten benim beklentim budur. Video yayınlandığı sırada belki de çoktan düşmüş bile olabiliriz. Belki de ben yanılırım, mavi kırılır. Üzerinde tekrardan 81.650 dolar bandına kadar fiyat devam etmiş olur. Bunları zaten izleyip göreceğiz. Video yayınlanma saatine de bakarsınız. Muhtemelen şu andan itibaren 1,5 saat falan sonra video montajla beraber kanalda olmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 4 saatlikten benim beklentim budur. Şunu asla unutmayın, genel olarak 87.000 dolar üzerinde hacimli günlük kapanışlar ve 4 saatlik kapanışlar göremediğimiz sürece yön yukarı değil arkadaşlar. Ne yazık ki bakın. Size yalandan burada motivasyon veremem. Motivasyonum şu olabilir. 71'ler gelir. 132'ye kadar uçacağız. Bu benim size motivasyonum olsun. Altcoin'lerde mükemmel kazançlar verecek. Bunu sizlere motivasyon olarak söyleyebilirim. Ancak kısa vade ne yazık ki bunu hemen buradan direkt yükseleceğiz diyemem arkadaşlar. Böyle bir durum söylersem hayal satmış olurum. Bunları unutmayın. Şimdi dostlarım, buradan isterseniz bir de neydi? Günlükten bakalım değil mi? Yavaş yavaş yükselelim. Arkasından haftalığı da bakacağız. Şöyle günlük grafiğimizi açalım. Şöyle günlük diyelim. Evet, günlük grafik de zaten dün videoda da Telegram kanalımızda da her yerde de paylaştığımız üzere dirençten red yedi arkadaşlar. Yani maviden red yedi. Baktığımız zaman değil mi? Halen daha altındayız. Bakın alçalan kanal formasyonumuzun iç hattı boyunca hareketin devam ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bu alçalan kanal yaklaşık 21 Şubat tarihinden itibaren burada arkadaşlar. Biz sürekli olarak bunu takip ediyoruz. 4 saatlikten de takip ettiğimiz oluşum demin karşınızdaydı. O da yine aynı şekilde bayağı uzun zamandır takip ettiğimiz bir oluşum.
Şimdi baktığımız zaman dostlar günlükte dediğim gibi direnci kıramadık. Altında hareket ediyoruz. Burada zaten minör bir direnci de vardı. Mavinin dışında 82.500'ler. Burada bakın şu bantları baz aldığımız zaman minörde bir direncimiz de hem maviden hem de bu dirençten red yediğini görebiliyorsunuz. Yani genel olarak kanaldan kurtulması ve arkasından burada en önemli alan olan 87.000 doları da kırması lazım ki artık döndük diyebilelim. Bunun olmadığı sürece arkadaşlar burada bahsetmiş olduğum 71.000 dolar aralığına kadar fiyatın geldiğini görebileceğiz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bunlar aklınızda kalsın. Bunlar önemli detaylar olacaktır teknik olarak. Şimdi bir de tabii ki haftalıktan grafiğimize de hızlı bir şekilde bakalım. Arkasından Amerika tarafını vesaire de konuşuyor olacağız. Şimdi haftalıktan bir haftalık grafiği açalım. Şöyle logaritmik diyelim. Evet, logaritmik grafikten arkadaşlar bizim şöyle bir çalışmamız vardı. Hatırlarsınız 3 hafta 4 hafta önce yapmış olduğumuz videolarda, analizlerde ben bunu çizip buraya bırakmıştım. Şu yeşil hattı görüyorsunuz. Buna benzer bir hareket beklediğimi anlatmıştım değil mi? Ve tabii ki burada arkadaşlar benim beklediğim en dip senaryo 70'lerden dönmesidir diye defalarca ve defalarca üzerinde durdum. 70'in altının benim senaryomda olmadığını her defasında yenilemeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Bunu her yerden görebilirsiniz. Şimdi burada fiyat nereden döndü? Şu mavi hattı iyi bakın arkadaşlar. Sürekli olarak temas edip dönmüş olduğumuz logaritmik ölçekten haftalık yükselen trendimizi belirleyen hattımız arkadaşlar. Şu mavi destekten yine iğne bazlı atılım geldi ve buradan şu an yeşil yaktığını görebiliyoruz. Ancak bu yeşil arkadaşlar herhangi bir şey ifade etmiyor şu anda. Yine söyleyeyim, 87.000 dolarlar kırılmadığı sürece gerçekleşecek olan her yükseliş düşüşün bir habercisi olacaktır. Düşüş için bir short fırsatı olacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Baktığımız zaman yine yeşil kapanabilir. Zaten daha önce de bakın şurada da kapandı. Bir şey ifade etmez. Hacim yok çünkü. Baktığımız zaman yine burada yeşil kapanışın sonrasından kırmızıyı yakarız. 70.000 dolara gelir. Trendin altında oyalanır. İkili dibe benzer bir yapıyla beraber yukarı doğru tekrardan çıkar ve beklentimiz olan 132.000 dolar bandına kadar ortalama olarak fiyatın yükseldiğini görebiliriz arkadaşlar. Bunlardan zaten bahsetmiştik. Tekrardan bunu yenilemek istedim. Piyasamızda şu anda maalesef ki haber bazlı vesaire çok fazla spekülasyonlar dönüyor. Çok fazla spekülatörler var arkadaşlar. Bunların hiçbirisine aldırış etmeyin. Tekniği takip ederseniz her zaman sizin daha da faydanıza olacaktır. Tekniği bilmeyenler haberleri takip edip insanları da haber takibine yönelttiği için zaten şu an çoğunluk şu anda maalesef ki kaybediyor. Şimdi baktığımız zaman dostlar S&P 500 tarafında şöyle mavi bir yükselenimiz vardı arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımız zaman dip hattından gelen şöyle bir yükselenimiz vardı. Bunu kaybetti. Ne yazık ki kaybetti ve alt desteğimiz olan neredeyse 4800 dolar bandına kadar fiyatın geldiğini ve buradan tekrardan retest yükselişi yaptığını görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman bu şekilde bir kapanış bizim için hiçbir şey ifade etmeyecek. Daha doğrusu S&P için hiçbir şey ifade etmeyecek ve buradan tekrardan çakılmaya devam edecek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Mavinin içerisine atıp hacimli kapanışlar yapamadığı sürece en önemlisi 5635 dolar bandı üzerinde hacimli kapanışlar yapamadığımız sürece buradan tekrardan düşüşler göreceğiz. Ancak bunun bizim piyasamızda herhangi bir ilgisi olmadığını bir seneden fazladır söylüyorum ve tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bunu zaten çokça defa yaşadık. Yine söylüyorum, Amerika tarafı ayrıdır, kripto paralar ayrıdır. Şimdi baktığımız zaman Nasdaq tarafı da yine aynı şekilde. Burada beyazdan dönmedi, altında kırıldı. Alt desteğimiz olan 16.600'e geldi. Buraya iğne attı ve buradan tekrardan beyaz hattımıza kadar, yani dirence kadar bir retest hareketi gördüğümüz ortada değil mi? Şimdi önemli olan burada yine beyazın kırılması olacaktır. Maviyi zaten çoktan kaybettiği için bunu zaten saymıyorum. Beyazın üzerinde kapanışlar yapamadığı sürece yine burada da bu bir basit bir retest olarak kalır. Buradan tekrardan 16.600'ler, 15.900 bantları bir sonraki destek konumumuz olarak çalışacaktır. Bunları lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli detaylardır. Dolar endeksi tarafına baktığımız zaman dostlar şöyle yapalım. Evet, dolar endeksi de dostlar burada sarı alana kadar zaten bahsetmiştik bunlardan. Hani 102.86 altında dolar endeksi görürsek zaten burada muhtemel senaryo 99.90 seviyesine kadar dolar endeksinde bir geri çekilme olacağı yönündeydi. Şimdi baktığımız zaman zaten neredeyse buraya kadar fiyatın geldiğini görebiliyoruz. Yani sarı alanda bizim zaten 14 senedir yükselen simetrik kanalımızın dip bandıdır. Onun öncesinde tabii ki burada 99.90 seviyeleri bizim önemli desteğimizdir. Buradan dolar endeksinde bir dönüş hareketi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Bu nedenle Nasdaq ve S&P tarafına dikkat etmeniz lazım. Şimdi gelelim USDT dominans, yani Tether'in dominansı bizim piyasamızın hareketlerinin çoğunluğunu belirleyen grafik değil mi? Bu tarafta baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle direnç kırılmıştı. 5.73 kırıldı ve şu anda üzerindeyiz. Halen daha kırmızı yakmış olsak bile direncin üzerinde arkadaşlar. Bunu bir kere anlamış olalım. Yani burada kırmızı olmasının herhangi bir önemi yoktur. Altında kalırsa evet o zaman tekrardan 5'lere kadar çekilme görürüz. Bizim için olumlu olur ancak bu şekilde kaldığı sürece 6.5'lar tekrardan hedef olacaktır. Belki üzerine iğne atarız. O senaryoda zaten Bitcoin'de 71 bandına kadar geri çekilmiş olacaktır ve buradan çakılmayla beraber tekrardan Bitcoin tarafında güzel hareketlenmeler göreceğiz. 4.68'lerin kırılımıyla da beraber bence Bitcoin yavaştan ATH'ını kırmaya doğru ilerleyecektir arkadaşlar. Bunu belirtmiş olayım. Bunun yanı sıra Bitcoin'in kendi dominansına da baktığımız zaman en son bulunduğu seviyede yine %64 seviyeleri bizim için dominans tarafında bir dirençti. Oradan zaten red yediğini görüyorsunuz ancak ben burada ufak bir geri çekilme olsa bile tekrardan burayı kırıp 70.5'lara kadar geleceğini ve buradan büyük bir çakılmayla beraber altcoin'lerde devasa bir rally yaşayacağımızı düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, önümüzdeki 4-5 ay içerisinde maksimum altcoin rallisi başlayacak. 3 ay falan sürecek ve sonrasında ayı sezonuna giriş yapmış olacağız. Bunlar benim senaryomdur. Bunu söyleyen birçok veri şu anda elimizde mevcut.
Şimdi bunun yanı sıra altın tarafına da bir bakalım hızlı bir şekilde. En son videomuzda ne demiştik arkadaşlar? Daha doğrusu en son videomuzdan bir önceki olması lazım. Çünkü son videoda altın ve Amerika tarafını konuşmadık değil mi? Burada 2950 bandını kaybetmediği sürece bu bir retest olarak kalır. Buradan tekrardan fiyat yukarı doğru atar diye anlatmıştık ve şu an buraya kadar gelmiş durumdayız. 2950 doların altında hafta kapanışı olmadığı sürece yönümüz yukarıdır. Aynı şekilde bahsettiğimiz seviyeden yaklaşık olarak 230 dolar civarında bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada o analizimizi izleyip giriş yapan birisi %7,5 arkadaşlar neredeyse kazanmış olması lazım altın tarafında. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, altın tarafında, Amerika hisse senetleri tarafında veya direkt olarak Forex içerisinde işlemler yapmak istiyorsanız açıklamaya bıraktığım BingX borsasına giriş yapabilirsiniz. Kendileriyle ortaklığımız bulunmaktadır. Zaten izleyicilerimizin birçoğu da BingX'i kullanmaktayız. Birçok altcoin içerisinde bulunuyor. Yeni listelemeler vesaire geliyor. En büyük avantajı ise altın tarafında, gümüş tarafında, forex tarafında, hisselerde vesaire birçok üründe aynı zamanda işlemler yapılabiliyor arkadaşlar. Ayrıca bir forex hesabınızın falan olmasına gerek yok. Bir kripto para borsasında bu işlemleri de toplu bir şekilde yapmanız mümkündür. Long, short veya direkt olarak vadeli diyelim. Vadeli üzerinde işlemler almanız mümkündür. Bunu da belirtmiş olalım ve buradan hızlı bir şekilde Total 2'ye geçelim. Total 2'ye nereden bakıyorduk? Şöyle günlükten mi bakıyorduk? Evet, hem günlükten hem haftalıktan bakabiliriz. Bu grafik birazcık karışık. Kendi anlayabildiğim şekilde çizdim sadece. Bunu bir şekilde söyleyeyim. Buradan şöyle bir düşeni mi var yoksa bana mı öyle geldi? Evet, şöyle bir düşeni de varmış arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber çizmiş olalım. Gördüğünüz üzere teknik olarak birazcık karışık ama ben size anlatacağım. Şimdi baktığımız zaman dostlar Total 2 tarafında bizim önemli direncimiz neydi? 970 milyar dolar bandı. Buraya kadar neredeyse iğne atıldı ancak kıramadık. Şu an yine kırmızıyız ve desteğe kadar geldi. 900 milyar bizim desteğimizdi. Olur da bu şekilde kapanış olursa destek altında kalmadığı sürece, yani 900 milyar altında kalmadığı sürece buradan tekrar yukarı yönlü hareketler olacaktır. Şu düşen mavinin kırılımıyla da beraber hem şöyle yükselen kanalın içine atmış olacağız hem de burada 1.1 trilyon yolculuğumuz başlayacaktır. Buranın kırılımıyla da beraber burada 1.25'lere kadar bir fiyat hareketlenmesi göreceğiz. Yani altcoin'lerde güzel bir para akışının olduğunu göreceğiz. Bunun yanı sıra arkadaşlar en önemli destek noktamız ise baktığımız zaman burada şu mavinin kaybı olacaksa eğer 680 milyar dolar bandından geçiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bu alanda bizim için şu anda masada, ancak şu an bunu konuşmak için bir tık erkendir. Bunlar gerçekleşirse tekrardan değerlendirip konuşuyor olacağız. Bunun yanı sıra dostlar burada sanırım konuşmadığımız bir detay kalmadı. Genel olarak beklentilerimi bu şekilde anlatmaya çalıştım. Bitcoin tarafında dün gerçekleşen hareketle beraber insanları içeriye aldılar, küçük yatırımcıları.
FOMO'ya kaptırarak daha doğrusu içeriye alıp o şekilde fiyatı aşağı doğru çaktıklarını hep beraber izlemiş olduk ve bunun ne yazık ki devam etme olasılığı şu an çok ama çok yüksektir. Henüz dönmedik arkadaşlar. FOMO'ya falan kapılmayın, panik yapmayın, kasanızı korumaya özen gösterin. Altcoin'lerdeysiniz, zarardaysanız şu an satış konumunda olduğumuzu düşünmüyorum. Bakın düşecek olsalar bile şu an buradan mal satılmaz. Zarardayken zaten mal satılmaz. Bakın alttan alırım diye satarsınız, aldığınız coin çıkar, diğer her şey düşer. Size oynanıyor gibi gelebilir, sizlere psikolojiniz bozulur vesaire. O yüzden aldığınız mallara dikkat edin. Bazı altcoin'ler ayrışabiliyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Ancak genel olarak satış konumunda değiliz şu anda. Bunları lütfen aklınıza bulundurun. Bunun yanı sıra alt taraftan arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Bakın 14.856 kişiyiz. Hep beraber kazanmaya, analizler yapmaya devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bildirimleri de açarsanız kaçırmamış olursunuz. Telegram kanal linkimiz açıklamada bulunmaktadır. Buraya katılabilirsiniz. Trade grubumuza tekrardan alımlara başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz kapalıydı. Bugün bazında alımları yapıyoruz. Bunun için hem Telegram'dan bize ulaşabilir veya açıklamaya bıraktığım trade grubuna katılım formunu doldurabilirsiniz. Bu şekilde sizlere form üzerinden ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunları belirtmiş olayım. Ve tabii ki en önemlisi de arkadaşlar burada emeğe saygı olarak sadece bir tane beğeni bırakırsanız çok ama çok sevinirim. Bunlar videonun daha fazla izlenmesini sağlar. Kanalın daha fazla tanınmasını sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.